Seyretmeyelim de. Burada art niyet var. Burada çok yanlış bir şey var. Milleti galayana getiriyorsun.
Burada biz maçların
Kaptan. Kaptan.
Hayır, hayır.
İmzaydı kaptan. Bu imzayla olacak bir iş değil. Akhisarspor 160 bin imza arası imza topladı. Akhisarspor maçları nerede oynasın abi? Akhisar'da oynasın mı? Oynamasın diyecek adam deli olması lazım.
Tamam.
Beyler deli olması lazım.
Biz onu istiyoruz zaten.
Ya nereye bize diyecek? Kardeşim 8 trilyon para boşa mı gitsin ya? 8 trilyon masraf yapacağım ben oraya.
Ama şimdi
8 trilyon masraf yapacağım. 7 trilyon masraf yapacağım.
Sayın Başkan'ın açıklaması var.
Verin bana 500 bin lira.
Sayın Başkan'ın açıklaması var. Diyor ki 10 Haziran 2013 Salih Başkan dedi ki 2,5 trilyonda sınırı biz revize edeceğiz ve burada oynayacağız maçlarımızı. Açıklaması var. 10 Haziran 2013.
Kardeşim başkan bunu ya açıklama ne yaptı bilemem. Başkan orada. Başkanın yanına gidelim. Ben de geleyim başkanın yanına. 2,5, velev ki 2,5 trilyon olsun. Kardeşim 250 bin lira bizim çöp atma şansımız var mı? Lüksümüz var mı? 2,5 trilyon para az para Akhisarspor gibi yerde.
O zaman
Ben 3000 kişi...
Manisa Spor'a veriyoruz vekilim.
He?
peki oynamak için veriyoruz orayı parayı.
Manisa Spor oynamak için veriyoruz.
Nereye veriyorsun?
Manisa Spor'a.
Manisa Spor'a
Ne veriyorsun?
Parayı.
Kardeşim 85 her ya biz zevkten veriyoruz bunu.
kiralama parası veriyoruz.
Manisa'yı çok sevdiğimizden veriyoruz bu parayı. Zorluktan veriyoruz. Bunu ne yapın? Alın kağıt kalemi elinize. Gidin Akhisarspor yönetimi orada. Salih Başkan orada. Bu imzayla olacak bir iş değil. Akhisarspor Süper Lig'e çıkmış. Süper Lig'de kalmış. Bunu mutluluğu bütün Akhisar eşeklerden efendim Akhisarspor bunlar
Ama şu
Biz revize
Emin Kaptan yakışmıyor size.
hayır, hayır.
edilip maçların burada oynamasını
Sayın Vekilim.
Bu size yakışmıyor.
istiyoruz.
Bak
Hayır,
Burada art niyet yapmıyoruz yani.
bu ben milletvekili olarak bu size yakışmıyor.
Ama art niyet yapmıyoruz burada.
Bak burada bu tamamen art niyet.
Burada revize edilip burada oynanmasını istiyoruz.
Bak kardeşim bana 2,5 trilyon parayı toplayın Akhisar'dan. Ben revize ettireyim madem 5 trilyon.
Tamam, toplayalım efendim.
Toplayın 5. Kardeşim bunu bırak Akhisarspor revize. Akhisar burada oynasın mı maçları? Oynasın mı? Tamam ver 100 lira abi. Ver 100 lira. Herkes de topla 100 lira. Böyle topla kaç para?
Peki.
Masraf kaç para gidiyor? 5 trilyon gitti. Kaç para gitti?
Bakalım bir dakika sözüm bitti de.
Bir dakika 7 trilyon gitti. Harcayın 7 trilyon. Ama Akhisar'ın parası kardeşim bu. Türkiye ekonomisinin bu kadar çöp atacak parası yok.
Manisa'ya verirken bizi Akhisar'a Camları camları kırdı.
Sayın Vekilim, biz geçen sene Aksaray'ın taraftarı Manisa taşık değil.
Zaten İnönü stadını ilk bandırmaları vekilim.
Buna bedava taşındı, paradan taşındı. Oraya taşıyamıyoruz, buraya yapalım.
İnönü stadını
Ya bak değerli abiciğim ben Akhisar'ın çocuğuyum. Sen en az senin kadar ben de Akhisarlıyım. Ama olmaz değil. Hesap kitap işi bu. Ben 85 lira iki haftada bir maç yapıyorum, 85 bin lira para veriyorum.
Lütfen gündeme getirin.
85 bin lira para veriyorum. 850. Ya kardeşim yapıyoruz stat ihaleye çıktı işte. Adam müteahhit yanlış kike gitti, kik gitti. Gene reddetti kik. Şimdi biz süreci yapıyoruz. Teknik şartnameler bitmiş.
biz istiyoruz.
Her şeyi halletmişiz. Üzerimize düşeni yapmışız. Müteahhit kazmayı vursa bugün kazmayı vuracak. Müteahhit ben vazgeçtim diyorsa Akhisar Belediyespor buna ne yapsın belediye başkanı ya?
Tamam, o stat yapılsın efendim. Buradaki stat onarılsın istiyoruz biz yani.
Ya bakın beyler yaptığınız iş, bak yaptığınız iş niye yanlış?
stat iyileştirilsin.
Bak arkadaş ne diyor? Başka müteahhit yok. Yani milleti yanlış yönlendirmeyin.
Yönlendirme yok burada efendim.
Bak bu yanlış.
Hayır. Burada vekilim verilmiş sözler var.
Ben hadi hodri meydan. Çevir bunu, çevir bunu ben yapalım. Ya kardeşim bak.
Verilmiş sözler var. Stat onarılacak, burada oynanacak denildi.
Ya kardeşim bak ezbere konuşmayın diyorum ben size.
Ezber değil, ben kendim konuştum.
Var mı senin? Sen kendi evini yıkacağın evi bir ay sonra masraf yapıp yıkıyor musun kendi evine?
Ben nasıl yıkacağım stadı masraf yapayım?
Manisa Spor'a biz para vermiyor muyuz?
Yapmayın.
1 trilyon 200 milyon para vermişiz.
Ya kardeşim, ya Manisa Spor Yunanistan'ın bir ülkesi değil ki. 850 bin lira para verdiğinde ne mecbur?
Olsun Akhisar esnafı kazanamaz mı burada?
850 bin lira büyük 5 trilyon büyük.
Herkes burada şimdi
850 bin lira büyük 5 trilyon büyük. Hangisi büyük?
5 trilyon değil efendim, burada 2,5 trilyon lira yazıyor işte.
Ya kardeşim bırak 2,5 milyon beyanatı. Ben sana ne diyorum? 850 bin lira büyük 5 trilyon.
Ama beyanatlarla oluyor bunlar vekilim. Verilen sözler var yani.
Beyler, beyler bak. Beyler 2,5 trilyon.
Doğru ve tarafsız. Doğru ve tarafsız. İnternetteki hızlı gazeteniz. Akhisarpress.com, akhisarpress.com. Gerçeği bulmak için. Gerçeği bulmak için.